Kimimiz şiirlerinden tanıyoruz, kimimiz sunmuş olduğu televizyon programlarından. Fakat gerek duruşu, gerek karakteri, gerekse kariyerindeki başarı çizgisi hepimizin gönlünde taht kurmasına neden oldu. Evet kıymetli izleyenler, bu haftaki konuğumuz çok severek dinlediğimiz gerek şarkıları, gerek şiirleri, gerekse televizyon programlarıyla övünebileceğimiz çok değerli bir yıldızımız Uğur Arslan. Kendisine sorularımız olacak. Gerek hayattan, gerek sanattan, gerek de Türkiye'de sanattan konuşacağız. Bakalım sorularımıza nasıl yanıt verecek? İzliyoruz.
Tabii Türkiye'de televizyonculuk da değişiyor. Yani son on yıldır, yirmi yıldır çok şey değişti. Bizler de bu değişimle birlikte çok farklı televizyon programları yaptık. Sahnenin heyecanı çok farklı. Tabii insan canlı sahnede birilerinin önüne çıktığında daha çok heyecanlanıyor. Açıkçası alkış seslerini canlı duymak daha mutlu ediyor insanı. Tabii televizyonda alkışı canlı duymanız mümkün değil. Bir kameraya konuşuyorsunuz. Karagümrükyanıyor, polis beni arıyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni bilmiyor. Bunu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Bunu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. <laughs>
Öncelikle çok teşekkür ederim bize zaman ayırdığınız için. Hayırlı uğurlu olsun yeni şarkınız, doğum günü şarkısı. Heyecan var mı?
Evet, yeni şarkımız Doğum Günü. Tabii ki her yeni eserde olduğu gibi bunda da çok heyecanlıyız. Bir ay önce Burası İstanbul isimli bir şarkımızı çıkardık. Şimdi bu ay doğum günü şarkısını böyle her ay bir şarkı yapıyoruz artık. Öyle bir sistem oluşturduk şarkılarımızın tanıtımı ile ilgili. Önceden biliyorsunuz bir albümde yaklaşık on şarkı oluyordu. Onunu birden çıkarıyorduk. Birine klip çekiyorduk. Klip olan herkes görüyordu. Geri kalan dokuzu biraz atıl kalıyordu. O yüzden atılda kalmasın diye böyle her ay bir şarkı yapıyorum. Şimdi doğum günü şarkısı benim için çok önemli. Çünkü doğum gününü ben hemen herkesin doğum günü kutlamalarında birbiriyle paylaşacağını düşünüyorum. E artık yıllardır, belki de yüzyıllardır şu Happy Birthday to you ile kutluyoruz ya doğum günü. Ya bu nedir Happy Birthday to you? Türk, Türkçe bile değil yani, düşünün Türkiye'deyiz. Ve sadece biz değil, bütün dünya ülkeleri onu bu şekilde kutluyor. Dolayısıyla dedim ki biraz alternatif olsun. Gerçi ülkemizde yapılmış Türkçe birkaç doğum günü şarkısı var ama bir tane de benden olsun dedim. Üstelik bir de Ağustos ayında çıktı. Kısmet, Türkiye'de en çok doğanlar ve doğum günleri Ağustos ayındaymış. Ya büyük bir kısmı istatistiklere göre Türkiye'de doğanlar Ağustos ayında. Dolayısıyla bu ay çok doğum günü kutlanıyor Ağustos ayında. E, şarkımızın da doğum günü şarkısının Ağustos ayında çıkması e, bizim için iyi oldu, güzel oldu, iyi bir te- tevafuk oldu. Herkes bol bol sosyal medyada paylaşıp e, birbirinin doğum gününü kutlasın istiyorum ben de.
Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Sağ olun.
Peki Sayın Arslan, ekranlarda her zaman sizi görmeye alışkınız. Birçok konsepte sizleri gördük. Gerek sohbet programı olsun, gerek haber programı olsun, gerekse eğlence programı olsun.
Ekranlarda olacak mısınız? İnsanlar merak ederler.
Tabii yani ekran benim için olmazsa olmaz. Yaklaşık yirmi küsür yıldır ekrandayım. Bundan sonra da ekranda olmaya mutlaka devam edeceğim. Tabii Türkiye'de televizyonculuk da değişiyor. Yani son on yıldır, yirmi yıldır çok şey değişti. Bizler de bu değişimle birlikte çok farklı televizyon programları yaptık. Bundan sonra ne olur? Bundan sonra çok büyük ihtimalle işte geçtiğimiz yıl olduğu gibi belki bir haber kanalında bir haber magazin program olabilir. Veya e, onları çok konuşuyoruz bu aralar. Dizi filmlerden çeşitli farklı e, roller e, geliyor. Belki o rollerden birini kabul edip bir dizide görünmeyi artık kariyerime belki de aktör olarak devam etmeyi seçebilirim. Aslında işin aslı şöyle Hakim Bey. Aslı'yı ilk gördüğüm gün başlıyor işin aslı.
Zaten Karagümrük şarkısında da resmen oyunculuk yaptınız, jönlük yaptınız orada.
Evet. Şimdi Karagümrük şarkısı aslında klibi çok beğenildi. O zaman rahmetli Osman Yağmur dedi, gel bunu dizi yapalım dedi. E, Karagümrük Yanıyor şarkı benim, hatta şiirli şarkım diyeyim. Türkiye'de ilk kez dizi olan bir şiirdir, şarkıdır. E, Karagümrük Yanıyor'un dizisini de çektik. Tabii orada başrol oynadım ben. Bir deneyimim oldu aslında, dizi deneyimim var. Başrol olarak hem de. Tabii o dönem ilk olduğu için bayağı zorlanmıştım. Ama tabii şimdi biraz deneyim de arttı, tecrübe de arttı. Bu artık yeniden bir diziye başlayacak olursam bu benim için ikinci e, deneyim olacak. İnşallah bundan sonra daha iyi olur.
Peki Sayın Arslan, sahne mi, televizyon mu?
Sahnenin heyecanı çok farklı. Tabii insan canlı sahnede birilerinin önüne çıktığında daha çok heyecanlanıyor. Açıkçası alkış seslerini canlı duymak daha mutlu ediyor insanı. Tabii televizyonda alkışı canlı duymanız mümkün değil. Bir kameraya konuşuyorsunuz. O yüzden sahne daha heyecanlı, daha güzel ama televizyonda tabii benim için vazgeçilmez bir şey.
Uzun yıllardır hep şiir seslendirdiniz, şiir okudunuz. Türkiye Cumhuriyeti'nde, Türkiye'nin dışında, Türkçe bilen herkes sizin sesinizden birçok şiiri öğrendi. Kendinizi anlatın desem hangi mısralar sizi anlatır?
Karagümrük yanıyor, polis beni arıyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni bilmiyor. Bunu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor. Ben suçsuzum diyorum, kimse beni duymuyor. Bunu bir tek sevdiğim, bir de Allah biliyor.
E, muazzamsınız, şahanesiniz.
<laughs> Estağfurullah.
Peki Sayın Arslan, e, yıllarca birçok e, şehir gezdiniz. Gerek sahneye çıktınız, gerek e, sunuculuk yaptınız, gerek şarkı söylediniz, şiir okudunuz. Bunun yanı sıra televizyon programları yaptınız. Türkiye Cumhuriyeti bir mozaik aslında. En çok böyle hangi şehirde size ilhamlar geldi? Şu şehirde ben ilham, ilhamım geldi ve sanata şöyle bir katkıda bulundum kendimce dediniz.
Hmm. Yani tabii ki gittiğim birçok şehirde o şehrin kültürüne göre ilham alıyorum ama daha ziyade tabii tarihi eski olan şehirlerimiz var bizim. Böyle medeniyetlerin yaşadığı, medeniyetlerin üzerinden geçtiği birçok şehir var. İşte Urfa, Çanakkale, tarih olan İstanbul başlı başına bir tarih. E, bu tarihi kokusunu hissettiğimde, aldığımda daha çok ilham geliyor. Yani ne bileyim İstanbul'da mesela mezarlıkları bile meşhurdur İstanbul'un eski mezarlıkları. Baktığınız zaman diyorsunuz ki ya Bu mezarlıkta binlerce insan var. Acaba kaç hikaye var burada, kaç hayat var, kaç yarım kalmış aşk var falan, böyle insan ister istemez orada duygulanıyor o tarihi, o tarihi dokuyu görünce.
Televizyon programlarında özellikle evlendirme programında baya baya bir kepsleriniz yapıldı. Sizin o espri, espri anlayışınız, nüanslarınız falan. Peki böyle insanlarla sohbet ettiğiniz zaman hangi Uğur Arslan daha çok karşınıza çıkıyor?
Ya ben sohbet ederken beni yakın arkadaşlarım da bilirler. Ben espriyi seven, yapan ve espriye gülmeyi de seven biriyim. Dolayısıyla bu evlilik programlarında bu çok çıkıyordu karşımıza. Çünkü oraya gelenlerin birçoğu evlenmekten ziyade ünlü olmaya geliyorlardı. Veya zaten evlenememiş çok komik bazı arkadaşlar geliyorlar. Tabii insanlara yüzlerine karşı açık açık gülemiyorsunuz. Çünkü hani alay ediyor gibi olmamak için gülmemeye çalışarak içten gülmek de bu sefer bizi çok bir, bir şeye duruma sokuyordu, komik duruma. E, o nedenle biz de ekran başındaki birçok kişi gibi rahat kahkahayla gülemedik ama içimizden bazen tebessüm ederek, bazen e, gülmemek için kendimizi zorlarken gözümüzden yaş gelerek o komik anları yaşadık. Ama tabii ki o evlilik programları Caps'lerde de görüldüğü gibi bizim için daha ziyade komik anlarla hatırladığımız zamanlar oldu.
Peki geleneksel medya mı, modern sosyal medya mı?
Ya modern sosyal medya ile bir türlü benim yıldızım barışmadı. Yani uğraşıyorum, çalışıyorum, öğreniyorum, gençlerden bakıyorum, yardım alıyorum. Ama yine de biz tabii geleneksel, benim artık yirmi yılı geçmiş e, televizyonculukta. Ben çok genç yaşta başladım televizyonculuğa. Tabii geleneksel medya benim için çok rahat. Çünkü bildiğim, hakim olduğum bir konu. Ama dijital medya o kadar uçsuz bucaksız ki, yani şimdiki aklım olsaydı, dijital medyanın bu noktaya geleceğini bilseydim herhalde çocukluğumda, gençliğimde bilgisayar programcılığı falan o, o, okurdum diye düşünüyorum. E, fakat dijital medyanın da şu özelliği var. Gerçekten hiç kimse olmadan tek başınıza birçok şeyi yapabiliyorsunuz. Ve artık televizyonculuk bireyselliğe gidiyor. Eskiden kocaman televizyon ekipleriyle çekimleri yapardık. Şimdi bir kişi tek başına çekiyor, montajlıyor, seslendiriyor, yayına koyuyor. Tek başına artık her şeyi yapabilir hale geldi televizyon.
Ekipten bireyselciliğe düştük aslında.
Tabii tabii, evet.
Siz aynı zamanda Balkan kökenli bir ailenin de çocuğusunuz.
Evet.
Nerelisiniz tam?
Evet, benim baba tarafı, dede tarafı Kosova sınırları içinde olan Ferizay'dan göçmüşler. Benim babaannemse e, o da şu an Sırbistan sınırları içinde bulunan e, bir yerden. E, ismini tam hatırlayamadım ama şu an Sırbistan sınırları içerisinde. Babaannem oradan, dedem Ferizay'dan evlenmişler. Orada çocukları olmuş. İşte sonra Türkiye'ye göçüp Türkiye'de onlara Amasya'da, Merzifon'da bir yer göstermişler. Oraya yerleşmişler. Dolayısıyla ben, benim babam Arnavut'tur. Dedeler Arnavut'tur benim. E, Kosova göçmenidir kendileri. Benim dedemin evinde hala Arnavutça konuşulurdu. Konuşulur. Amcalar falan hala Arnavutça konuşurlar. Biz çok az, az şeyler öğrendik tabii. İşte bir merhaba nasılsın, bir une poşkoin falan böyle gidiyorum geliyorum <laughs> falan kaldı bize.
Çok fazla bir şey bilmiyoruz. Evet.
Gidip geliyor musunuz?
Tabii tabii gidiyorum. Babam orayı görmemişti çünkü dedem çocukken gelmiş. Dedemin babası oradan buraya göçüyor. Dedem çocukken, babam Merzifon'da doğuyor ve babam hiç görmemiş. Ben yine bu Balkanlara yaptığımız televizyon programının çekimleri sırasında görmüştüm. Bir gün babamı alıp götürdüm oraya. Babam altmış beş yaşındayken kendi köyüne, kendi dedesinin, babasının doğduğu evin oraya götürdüm onu. Ferizay'ın yükseklerde bir köyü. Sülale ismi de hatta Bublis'miş, onu filan öğrendik orada. Bublisler diyorlarmış onlara. Dedi ki bana babam, ya dedi Uğur gerçekten hacca gitmiş kadar sevindim dedi. Beni buraya getirdiğin için çok teşekkür etti. Adamın gözleri filan doldu o e, ata yadigarı yerleri, toprakları görünce. Çok mutlu oldu. E, zaman zaman gidiyoruz öyle.
Ha, belki de hazır dizi demişken T R T başlamıştı zaten Balkan Ninnisiyle Balkan açılımlarına, belki bir Kosova dizisi olur size, kim bilir.
Yani olabilir tabii, çünkü insan kendi bildiği şeyi daha iyi ifade ediyor. Mesela ben Karagümrük doğumlu olmasaydım Karagümrükyanıyor şiirini, şarkısını bu kadar belki etkili yazıp etkili söyleyip yapamazdım. Bu kadar klibi, dizisi olmazdı belki de. Doğru. Nasıl ki İbrahim Tatlıses Urfa'yı çok iyi temsil ediyorsa ben de öyleyim. Ben göçmen, Karagümrük'te doğmuş bir Arnavut çocuğuyum. Dolayısıyla o tür işleri tabii ki daha iyi ifade edebileceğimi düşünüyorum ben de.
Sizce sanat hak ettiği değeri alabiliyor mu son dönemde gençlerin bazında? Çünkü baktığımız zaman çok yeni yenilikler çıkıyor. Eskisi gibi o üretilen şarkılar çabuk tüketiliyor. Şarkıların süreleri kısaldı. İkişer dakika, üçer dakikayı geçmiyor. Ee, sizce sanat doğru bir yolda ilerliyor mu Türkiye'de?
Ya sanat son yirmi yılda aslında bir dönüşüm yaşıyor. Yani ne oluyor, nasıl olduğunu bizim de anlayamadığımız garip bir dönüşüm yaşıyor. Bazı şeyler bitiyor, bazı şeyler tekrar başlıyor. Müzikte çok farklı yeni nesil müzik türleri ortaya çıkıyor. Bazı müzik türleri bitmeye başladı. Mesela türkü, sanat müziği diye şeyler vardı bundan on sene önce, yirmi sene önce. Çok severdik, çok dinlenirdi. Hala dinleniyor tabii ki birçok yerde. Ama şu an mesela R and B, rap, hip hop dediğimiz genç insanların peşinden koştuğu, peşlerinden milyonların sürüklendiği yeni tür müzikler çıkıyor. Sanatı sadece müzik diye düşünmeyelim. Bu ne, ne bileyim resim, heykel, çok farklı dans, tiyatro, sinema, birçok alanı var bunun. Hepsi bir dönüşüm içerisinde. Dolayısıyla belki de en zor zamanlarına denk geldik bizler bu işin. Belki de biraz daha böyle destek olmak, elinden tutmak falan gerekiyor. Çünkü sanat gerçekten önemli bir şey. Yani bir toplumun rehabilite edilmesinde, mutluluğu ve huzuru unutmamasında sanatın önemi ve değeri çok büyük. Yani bir dönem nasıl Brezilya'da, İspanya'da futbolu kullanmışlar toplumu rehabilite edebilmek için, gerginliği düşürmek için. Ben de böyle düşünüyorum. Yani hükümetler bunu bu şekilde değerlendirmeli. Çünkü toplumun gerginliği yavaşlatıp stresi azaltması, depresyonu biraz olsun indirebilmesi için sanat, müzik, spor bunlar çok önemli şeyler. Bunlara çok önem ve ehemmiyet verilmesi gerektiğini düşünüyorum.
Peki sizin içinizde kalan herhangi bir şey oldu mu bugüne kadar yirmi küsür yıllık emek emekin emeğinizde, kariyer hayatınızda? Şunu da yapsaydım tamamıyla kendimi mutlu hissederdim dediğiniz bir şey oldu mu?
Benim hayalim aslında çok uzun yıllardır film çekmekti. Bu işe ilk ben film çekerim diye başladım.
Ama televizyonlar, programlar, gündüz kuşağı programları, günlük yayınlar o kadar meşgul etti ki bizi. Filmle ilgili hiçbir şey yapamadım. Sadece bir Karagümrükyanıyor dizisi çekebildik. Öyle bir hayalim var. Yani arzu ettiğim, sevdiğim, hoşuma giden bir hikayeyi bir film yapmak. İçinde ben oynarım, oynayamam. Yapımcısı olurum, yönetmen olurum bilmiyorum ama belki hepsi olurum, belki hiçbiri olmam ama bir film yapmak benim hayallerimden biri.
Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.
Ben teşekkür ediyorum.
Son olarak eklemek istediğiniz bir şey var mı?
Başarılar diliyorum. Sesimizin, görüntümüzün ulaştığı her yere, özellikle bu ata topraklarına, Balkanlara selamlarımı, sevgilerimi iletiyorum. Sağ olsunlar.
Evet, kıymetli Uğur Arslan'ı dinledik. Çok güzel sohbet oldu kendisiyle. Şiirlerinden bahsettik, yeni çıkan doğum günü şarkısından bahsettik. Hayırlı uğurlu olsun diyelim, madem Ağustos ayında en çok insanlar doğuyormuş Türkiye'de, o zaman doğum günü şarkısı bizden herkese gelsin. Özellikle hayatında yapamadığı bir şey içinde kalmış Sayın Uğur Arslan'ın film çekmekmiş. İnşallah filmini çeker ve biz de o filmi sizlerle birlikte buralarda güzel haberlerle buluştururuz. Televizyon programlarından bahsetti. Dijital medya ile geleneksel medya arasındaki bir ayrımda o da birçok insan gibi geleneksel medyanın tarafını seçti. Kendisine çok teşekkür ediyoruz. Farklı bir programda tekrar görüşmek arzusuyla. Hoşça kalın.